Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine e, Among Us videosuyla beraberiz. Ya bugün <clears throat> videoyu başlattım, sonra başlatmamışım ve onunla da katil oldum. Hemen kontrol edeyim derken olmadı. Işıklar azıcık kapalı ya. Hmm. Görev varmış gibi gidelim. Dur ya, sabotaj. Anam, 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 dur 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 dur. Nereye gitti o adam? Gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Nereye gittin sen? Sen gel. Gel lan, yat aşağı yani. İnşallah kamera görmemiştir. Kamera açık mıydı bakmadım. Abi. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Aa. Ya yazalım arkadaşlar, bir şey olur. Yazalım yazalım. Nerede bulmuş? Brown sus. Brown sus ne demek ki? White is clear. Red. Red mi? Red kim? Heh. Ben delim. Ben delim. Yeah, green is clear. Clear ne? Temiz ha. K K. I'm green. Uçmayalım. Ben skip vereceğim ya. Galiba. Skip verelim biz de. Skip ver, onlar da skip vermiştir herhalde. I am going to skip. Ne demek bilmiyorum ama skip verdi herhalde herkes. Uuu, videoda katil olduk. Bir de bir önceki Among Us videosunda hacker gelmişti. Ama bu sefer yok. I'm trying to show purple the world electric diyor. Bu oyundan mı atıldı? Hı. Ona bana vermiş turuncu kim? Ya bu takım arkadaşım bana veriyor ya. Takım arkadaşım bana veriyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? Hı. Allah Allah. Hı hı. Hop bakalım.
Hadi şurada birisi çıksın, direkt öldüreyim temizce. Direkt öldüreyim. Abi yok mu hiç kimse ya? Görev yapıyoruz biz. Hemen bir sabotaj verelim elektrik. Şu adamı da öldüreyim mi hemen? Koş koş. O seri katil gibiyim. Takır takır öldürüyorum. Abi birisi şu. Oh. Yes yes yes. Aa, gidiyoruz güzel, gidiyoruz güzel. Oha! Bir kişi daha öldürürsek bitiyor oyun direkt. Is bro. Trust me mi? Ne demek ki o? Not really. Hmm. Wow. Wow. What bro? Ya ben arkadaşım beni satıyormuş gibi hissediyorum. Doğru mu hissediyorum? Oo. Ve ben anlamıyorum ki, İngilizce bilmiyorum. Ya ben eğlenmeyeyim ya. Ne güzel ne güzel gidiyorduk, eğlenmeyeyim ya. It's not me off next. Ben skip vereceğim. I'm not istemiyorum. Hayır ya, bu bana veriyor. Bu yok. No no. Ee, no. No ya. Öyle olsun. Öyle olsun. Öyle olsun ya. Türk kebabına oy verilir mi ya? Gittik ya. Sanki impostırdım ben, öyle dediler ya. Allah. Kazandık. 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 Çabuk bir el daha oynayabilirsek oynayalım. Ya tövbe tövbe ya. Abi yapma böyle şeyler. Hayır. Hayır, exit game olmak istemiyorum. Hayır ya. Tamam, hemen girelim. Şuna girelim.
Ya bunda da üç kişi var, gelirler mi? Ben rengimizi şu yapıp şapkamızı şunu takıyoruz. Benim skinim bu. Ya çık buradan. Güzel bir yere gelelim. beş var. Hemen girdim. on oldu, tamam, süper. Süper süper süper. Çok bir el daha oynayıp çıkalım. Ya Crewmate gelme işte. Crewmate. Hemen şurada görev. Bu ne? Heh. Bu kadar mıydı? Ben şuna gidiyorum. Hop. Ha, oldu. Hmm, Şuradan şu görevi de yapalım direkt. Ya şu katil gibi hissediyorum ama. Hmm, şu katil gibi hissediyorum. Koş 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 koş. Nerede görevimiz? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on abi. Elektrikler gitti. Ne yapacağız? Kes öldürürler bizi. Ya uf, değil boş ya. Arkadaşlar burada videoyu bitirelim bence. Boş boş. Zaten video uzun oluyor, yüklemesi zor oluyor. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Başka videolara. Hayır dur. Bu videoda hiç söylemedim. Söyle hatırlatmıyorsunuz. Abone olun. Like atın. Bak beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olup yorum yazmayı unutmayın. Herkese seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.